Yalnızlıktan çok korkuyorum.
Yalnızlık korkusunu hiçbir zaman hissetmedim.
Özgür hissediyorum yalnız olduğum zaman.
Yalnızlık hiç sevmediğim bir şey.
Ya arada bir ihtiyaç duyuyor insan o yalnızlığa.
yetmiş yaşında yalnız olmak ister miyim?
Bazen yalnız kalmak gerekiyor.
İçten bir şey bence.
İstediğim saatte uyuyabiliyorum, istediğim saatte kalkıyorum, bulaşığı bırakıyorum, bir gün sonra yıkıyorum. Ya bu bile bir lüks. Kimsenin hiçbir şeye karışamaması, bir şey söyleyememesi bir lüks benim için.
Bir insan en fazla bana göre bir hafta yalnız kalabilir.
Tek başınıza kalıyorsunuz. Hadi diyelim internet oyalasa sizi bir saat, iki saat, üç saat ama sonra?
Kalitesiz bir arkadaşlığı, kaliteli bir yalnızlığa tercih etmişimdir.
İnsan tek başına yaşayabilecek bir varlık değil. İster istemez kendi düşüncelerini lanse etmek ister insanları ama...
Çok kalabalık bir ortamda da kendini yalnız hissedebilirsin.
Uzun bir süre yalnız büyüdüm. Annem babam erkenden işe gider, geç gelirlerdi. Yalnızlık insanı ister istemez bence düşünmeye sevk ediyor. Bu yönden kıymetlidir ama...
Tamamen yalnızlık ürkütücü.
Sessizlik sevmem. Bir şehir uğultusu duymak beni cezbediyor.
Yalnızlık benim için bir ödül gibi.
Ama insan yalnız kaldığı zaman hani kendini tek, kimsesiz gibi şey yapıyor.
Bence dönem dönem herkes yalnız kalmalı.
Yalnızlık insana göre bir şey değil.
Yalnızlık şöyle, insanın bence kendini keşfedebileceği en uygun ortam.
Severim. <laughs> Güzeldir yalnızlık. İnsanı düşünmeye itiyor. Yani e, özellikle de bence günümüzde hiç insanlar düşünmüyor. Hep bir şey yapma, böyle bir kargaşanın içerisindeyiz.
Büyük şehirlerde insanlar yalnız olurlar. Aslında çok kalabalık ama kendi küçük dünyamıza çekildiğimiz zaman aslında o etrafımızdaki çok büyük kalabalığın bir öneminin olmadığını görüyoruz.
Boş kalabalık var ama azalttım son zamanlarda. Az insan öz insan gözüyle bakıyorum.
İstanbul gibi bir yerde iyi veya kötü bir şey olduğu zaman herhangi bir kişinin senin yanında olması gerekiyor. Arayabileceğin bir kişinin olması gerekiyor.
Hani şu an kimin yalnız olup olmadığını da bilemiyoruz. İnsanların e, sadece fiziki ortamda mı bu yalnızlık yoksa içsel dönüşümde mi yalnızlık, onu anlayamıyoruz maalesef.
Mesela yalnızlık benim çalışma performansımı artırıyor.
Konuşmayı çok fazla seviyorum ve yalnız kaldığım zaman <laughs> konuşamadığımda gerçekten bu beni biraz üzüyor.
İnsan e, sosyal bir varlık ve yalnızlık insanı biraz daha yıkıma uğratabilir. O yüzden yalnızlığı ben pek sevmiyorum.
Bence yalnızlık korkusu da sosyal medyanın getirdiği bir şey. E, sosyal medyada herkesin mutlu, e, hayatının yolunda olduğunu gören insanlar yalnız kaldım korkusuna kapılıyor.
Her insan bir şekilde konuşabileceği, bir şeyler paylaşabileceği bir insan arar. Hepsinin bir tadı var.
Yalnız olduğum zaman daha farklı düşünüyorum ben.
Göreceli bir kavram bence.
Yalnız kalmayı sevmiyorum. Yalnızlık sadece Allah'a mahsustur.
Yalnızlığınızı kimseyle paylaşmayın diyorlar ya, hani kendine ayırman gereken vaktinin olduğu bir yer. Ama tabii ki...
Ben kendi adıma bir metropol çocuğu olarak yalnızlık sevmem.
Yani yalnız başıma da çok mutluyum. Tek başıma sinemaya gidebilirim, yemek yiyebilirim. Bunları tek başıma yapabilirim. Bundan çok da keyif alırım. Kendi kendimi mutlu edebilirim.
Kötü bir şey.
Yani yalnız olduğunda insan hiçbir şey yapası gelmiyor. Bir kahve pişirip kahve içesi bile gelmiyor.
İnsan daha çok kendini bulduğunu düşünüyorum yalnızken.
Yani insanın arada kafasını dinlemesi, bir kenara çekip kendini sorgulaması iyi bir şey ama bu sürekli yapılmamalı.
Böyle bazen kendimi dinlemek istediğim zaman böyle bir kenara çekiliyorum. Yani bu yalnızlığı istiyorum bazen.
Bence her insan aslında bir dönem yalnız kalmalı kendisini tanıması açısından.
Ben yalnız kalmayı sevdiğim için iyi düşünüyorum.
Kalabalıklar içinde yalnız olmak diye bir tabir var ya. Bilmiyorum, ben kendimi hiç yalnız hissetmedim.
Yalnızlık Allah'a mahsus.
Yalnızlık benim herhalde en zayıf noktam. Yalnız kalmayı hiç sevmem.
Kararında olursa yalnızlık güzel bir şey.
Ürkütücü.
Ailemin yanına gittiğim zaman ne kadar çok sevsem de onları, yani yalnız olmayı daha çok seviyorum.
Yalnızlık bence insan psikolojisine tamamen aykırı bir durum.
Kötü hissedebiliyor. Etrafta herkes arkadaşlarıyla falan olunca tek başına bakıyor insan, yalnız.
Yalnızlığın kötü bir şey olduğunu söyleseler de ben gerçekten kendimle vakit geçirmeyi seviyorum yani.
Bazen de çok kötü hissettirebiliyor.
Çok güzel bir şey. Bir yerde de bir boşluk.
Bir insan bir süre sonra sıkılıyor tabii. Yanında birisi olması şart.
Sinema izlerim, yemek yerim, gezerim, dolaşırım. Tek başıma her şeyi yaparım. Yani yanımda birisini sevmiyorum.
yetmiş yaşında yalnız olmak ister miyim? Ama yalnızlık şöyle bir yalnızlık. Yani gereksiz kalabalık olmamasını kastediyorum. Sevdiğim, bana bir şey katabilen insanlar çevremde olsun. Ben kastım bu yani yalnızlık demek. Yoksa tek başına bütün ömür yaşayayım değil. İnsan sosyal bir varlıktır. Buna inanıyorum.
altmış yaşında yani yalnız olmak istemem. Bu yaşın güzelliği bence o.